Çok güzel bir ürünle yine karşınızdayız. Güneş panelli LED projektör. Ürün gerçekten çok güzel, çok kullanışlı bir ürün. 3 kademeden oluşuyor. Beyaz, sarı ve gün ışığı renk seçenekleri var. Dördüncü kademede gördüğünüz gibi çakar modelidir. Aktif kullanım süresi şarjı olduğu zaman 4 ve 5 saat arasında kullanım yapabilirsiniz bu ürünü. Şarjı gerçekten çok uzun gidiyor. 200 watt'tır. Bunun videosunu da çekeceğim. Çok kör bir noktada ne kadar aydınlattığını size göstereceğim. Üründen de memnun kalırsınız. Ürünün diğer bir özelliği, güneşe koyduğunuz zaman cep telefonunuzu şarj edebiliyor. Ayrıyetten güneş yoksa, karanlık bir noktadaysanız cep telefonuyla ürünü de şarj edebiliyorsunuz. Ürünün artı arka tarafında iki tane mıknatıs var. Metal olan her yerde kullanabilirsiniz. Ve diğer bir özelliği ise pikniğe gittiniz, ne bileyim ağaç var, ürünü asabiliyorsunuz. İstediğiniz gibi de ayarlayabiliyorsunuz. Ürün gerçekten kullanışlı. Alacak arkadaşlara şimdiden hayırlı olsun. Siparişlerinizi bekliyoruz. Bu ürün TikTok'a özel 550 liraya vereceğiz. Bu ürünün şu an toplam maliyeti 600-650 lira. Biz sadece TikTok'a özel vereceğiz. Bu üründe de adette sınır yok. İsteyen istediği kadar alabilir. Siparişlerinizi bekliyoruz. Görüşmek üzere.